Evet dostlar, herkese selamlar. Serbay ben. Biliyorsunuz burada her hafta birçok oyuna ilk bakış atıyoruz. Her gün bir her gün on ikide bir video sizlerle oluyor. Şimdi bugün normalde Game Pass'teki oyun olacaktı. Bu cumartesi gününe özel Game Pass'in oyununu e, hazırlıyordum. E, fakat şu anda Game Pass'in oyunu çalışmıyor. İdi, idi, udu, udu, vala, vala, ya da, da, da. Yani Game Pass'teki şu One Lonely Outpost açtığınızda siyah ekrana düşüyor. Oyun bir türlü çalışmıyor. Ben biraz dolaştım. En son onların şeylerini buldum. Ee, Steam, özür dilerim. Ee, Instagram değil. Neydi lan bunun adı? Twitter. Ha, X. Bunda işte burada buldum. Bunlar bunun farkındalarmış. Çalışıyorlarmış. Çözmeye çalışıyorlarmış. Çözerlerse bu oyunda gelir. Çözmezlerse gelmez. Biz bugün ama Dungeon Master'a bakacağız. Ee, zindanı köle olarak oynayacağız. Bilmiyorum nasıl bir oyun. Bir, ama bir, bir şey bir şeyin içinde master varsa genelde tırtılıyor. Dungeon Dungeon Master'ını hep mi ben hep mi ben ama belki ben bu oyundan çok umutluyum ya. Garip bir şekilde içimde böyle bir umut patlaması var. Bakın patlıyor. Hangi oyuna kötü dediysek iyi çıktı. Hangi oyun iyi diye açtıysak açmadı. <laughs> Hay Allah. Evet. Garip. Şu an şurada bir loading ekranı var. Orada bir e, ördek böyle ileri geri yapıyor. En uyuz olduğum loading'tir ya. Siz bununla ilgili bana yorumlarda yazar mısınız? Yani loading dolmalı bir şey olmalı değil mi abi? Böyle dolacak. Ben ne kadar beklediğimi, ilerliyor mu ilerlemiyor mu bakacağım. Abi oraya bir tane gif atıp hep aynı hareketleri yapan bir yaratık koyup çok basic geliyor bu iş ya. E bunu da mı açmıyorsun oyun? Yani ötekini hadi açmadın. Hata var dedim. Bunda da mı hata var? Ama biraz bekleyince açacak gibi. Bu da bir kabız oyun. Bir, bir zorladı. Evet ama yükledi. Hemen şunun sesini kısalım.
Çok şey müzik. Güzel müzik ama e, apply. Şey oluyor ya. E, müziklerden çok şey yiyoruz. Telif yiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yine biz yokuz. Olmamız alıştık artık. Campaign Sandbox Mode. Campaign diyelim. Ee, do you the wish? Do you the wish? Bakalım bir campaign neler varmış. Ee, ne? Ne ola ki bu? Şarjı mı bitmiş? Of. Evet. Tatlı bir çıkın. Bir goblin kaçıyor. Bu büyücüler tanıdık geldi. Ya şu kaleyi kuruyorsak falan var ya, ölürüm ya oyuna.
For decades, the Dungeon of Naheulbeuk has been one of the crown jewels of the Lands of Fang.
Huh, that's funny. I never heard of it when I was studying for my Bitter Warlock sidekick.
Um, public relations are tough.
Oh, aren't you affiliated with the Dungeons Fund?
With those unscrupulous...
How delightful!
No!
Evet, ikisinin geve,
Ah, uh, yes.
Despite...
geveze konuşları.
And...
Cert.
<coughs> Well...
Yes. Process?
The clock.
I'm interested.
Perfect. Per...
Yeah.
Get to...
Uh, yes, master.
Tamam, anlaşamayacağız. Biz kendimize. Ay! Ay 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 ay, manyak manyak iş bu. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an aşırı mutluyum ya. Ay! Bu kim mesela? Welcome to Dungeon. Tamam. Burada yatıyor herhalde. Zanklar bu mu?
What?
Evet.
My time is precious.
Evet, bu bittiğinde game over oluyormuş dostlar. Select Reveals the Steward. Ee, Steward dediği temizlikçi herhalde. Nerede? Goblin herhalde o da. Bu mu? Değil. Bu insan. Şu mu? Biz bir, bakın buradan giriş falan var.
Ay, büyük tasarlama işi var bu işte. Hmm, bu evet burada. Gel lan temizlikçi.
Yes?
Heh. Bu, bu dungeon'ın temizlikçisiymiş. Yani temizlikçi denmez de. Yani steward yardımcı eleman gibi bir şey oluyor işte. Select the minion. Minion nerede? O da burada herhalde. Bu da evet, bu da aynı da break'le açılışı yaptı.
I need a break.
Ona ödediğimiz maaşı gösteriyor.
Master, if I may, isn't it a bit strange for an evil dungeon to have its tavern open to the public?
Mutluluğu, mutsuzluğu gösteriyor.
Ah, yes, well, it's a convenient way to make some money.
Bir durabilir miyiz? Ha, construction açılmadı.
But I'm not very good at managing it.
I see.
Construction'ı açılsın.
Well, it could prove to be useful.
Evet. İlk konuşma balonu geldi.
We'll never be able to retain our staff with such rundown premises, Master.
I have no money to...
Bağırma. Evet. Bir bedroom yapacağız. Bize açtı. Artık yapabiliyoruz. Ee, şeye yakın mı yapsak? Buraya yakın mı yapsak? Yoksa mesela hani nasıl bir şey olmalı? Mesela şu orası mutfak girişi. Ha, nasıl bir alan seçmeyeceğim. Şöyle. Heh. Tamam. Tamam. Girişi de böyle olacak. A- ayak yolu. Ee, bir tane daha koyalım. Bu ne, bu ne? Tamam bebeğim. Ha, hızlandırma var. Ha, yapma işi. Çok büyük yaptık lan.
Perfect! We now have a decent bathroom. Now, dormitories with beds.
I don't pay you to nap.
Speaking of payment,
Later, later. Super busy, magical research and all that.
I think I'll have to put a little slush fund aside.
Build a dormitory.
Onu da bunun yanına yapalım. Şöyle şu alan. İşte böyle olsun. İki tane de yatak atacağız ama içine. Yatakların kafası ne taraf onu anlayamadım. Şöyle olsa. Ha, bu tarafını boş bırakacağız. Tamam. Yapsınlar. Ahır gibi bir şey yapıyor.
Master, the living quarters improvements...
Tamam. Şimdi şöyle bilerek geçiyorum ki açsın bazı şeyleri. Bu oyun şeyle güzel oynanır. Adım adım veriyor çünkü.
We have to develop...
The old tavern keeper.
Seçtim. Evet, kaç kişi var? Odayı modifiye et. Evet, bir tane bundan istiyoruz. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Tam bir taverna. Ha ha ha.
By the troll's limp! Minions use a tavern as their canteen. Hmm, we should take that into account. There.
Tadabattat tadabattat.
Table and...
Bu kim? Yeni biri geldi.
Orlov for debrief, Master. Hey, what's with this dull-looking goblin?
Orlov. Bilerek geçiriyorum. Çok konuşuyorlar. Evet.
This failed raid explains...
Build a guard room. Ee, neresi olsun? Ray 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 ray.
Çok dengesiz ya. Hiç beğenmedim şeyleri. Benim kapılar falan hikaye ya. Bundan yaptık. Bir tane de bundan yaptık. Ee, Palace üç Lockers. Bundan istiyorum üç tane. Tamam. Çok dengesiz oldu ya yapılar. Çok benim istediğim gibi olmadı. Ama şeyler çok güzel. Animasyonları falan çok güzel. Biraz hızlanır mısınız bebişlerim? Sizi beklemeyeceğiz sabaha kadar. Yapacağınız iki çekiç vurmak. Altı gün sizi bekliyoruz yani.
Ah, the first interns have arrived. Soldiers, attention! Line up in pairs in the front rank. I only want to see one head.
I'm curious to see how he goes about training them.
Ideally, we should find a pile of dirt and make them dig a hole to bury him.
But, but that's absurd!
Negative. This is training through blind obedience. To think is to disobey. Come on, on the double, rookies. Hop, two, hop, two, hop, two.
Evet. Herhalde şey yiyor, yiyoruz. Saldırı yiyoruz.
That's right! Aim for the knees and the eyes. Be sly and cruel. Honor and chivalry are for losers.
Bizim çocuklar
Master? May I help you?
gidiyorlar, kamp şeye gidiyorlar. Bunları nasıl öldüreceğiz? Söylüyoruz. Bizim dayı
Yes?
Allah Allah.
What's this voice in my head?
What? I'm busy.
Yok, yapamadık bu işi. Bizim keltoş nerede?
Bunlar guardlar. Survivor the Incursion. Ama işte gidemedik oraya. Neyse bir devam etsin bakalım. Belki ilk saldırı olursa bizimkiler ha, mutfağa da girdi. Şu an saldırmıyorlar ama bence edebinizle oturun. Bunlar böyle istediği gibi girme çıkma işi. Ha, odaya girerseniz mevzu çıkar. Evet. iki versus iki mi? Neredesin sen?
Speak louder! Got my eardrum punctured by a fireball in sixty-four.
Neredesin?
Orloff for debrief. The intruders were evicted from the perimeter.
Neredesin sen? Düdükçü.
Attention! At ease!
Az önce gezdi adamlar. Bu ne? Bu yorulmuş herhalde.
Reivax!
İş bırakıyorum diyor.
Why are my minions?
What?
Tamam, sana yapacağız.
Out with the striker.
Kovduk onu. Siya! Reivax Office. Bunu da şunun yanına koyalım. Bunu büyük yapmamıza gerek yok. Giriş kapısı böyle olsun. Ya ben bunu sevmedim. Yes. Bir dakika. Öyle bir ayarlayacağız ki. Aynen. Bundan sonra biraz şeye dikkat edeceğim. Heh. Güzel oldu. Kurun.
Şey, insan kaynakları ofisi. İşe alacağız insan. Tamam. Bir tane aşçı işe al. Dur yavaş yavaş. Dur. Dur. Ork. Recruit gel. Tamam. Recruite. Burada bir puan birikiyor ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Ee, geldi bizim aşçı. Bana böyle aşçı lazım ya. Bana böyle gülecek adam lazım. Ha, yine mi atak var? Biri koşuyor. Buluyoruz ya. Çekiyoruz o orta çağda o adamı alıyoruz.
Ahoy! I heard you're looking for a cook?
Evet. Şimdi ne oldu? Bedroom. Bunlar, bunların şeyleri açıldı herhalde. Yeni bir şeyleri açıldı. Tamam. Ee, Guard Roma'da, Roma'da bu gelmiş. Bu, bir de bu gelmiş. Mesela bu ne? Bunu, bunu nereye koyabiliyoruz? Ha, duvara diyor. Ama hangi duvara? The room is no walls. Şu an şeye düştüm. Yerim yok desem değil. Bunu da koy. Ha, bir dakika, o bakacağız. Bu yılda canteen diyor. Bu. E, bir tane daha mı kuracağız bunu? Kendi kurduğumuza ne oldu? Ha, bu şeyle alakalı ya. Tamam, şimdi anladım. Bunu da buraya koyalım. Girişinde böyle var. Böyle veremiyor musun? Olmaz. O uyuyanı bulup şimdi alacağım evinden, haberi yok. Onu da böyle koy. Girişinde buradan var. Atmasa.
Gönder. Gönder yapsın çocuklar. Şurası olmamış.
Master, we have significant...
Master. Dinlenmek için şey, person odası.
Hey, uh, no offense.
Sadece person odası. Öyle düşün. Elf domestic. Şu, şu mu? Tamam, anladım. Dokundurtmuyor ki. Bir tane bedroom'umuz var zaten. Sen de burada çalış. Hijyen önemli, orta çağ. Kitchen. Şeyi nasıl geçiyoruz? Mesela şunları illa ilk başta yapabiliyoruz herhalde. Palace, iki showers in the bedroom. Bir tane daha şey, stove in the... Tamam. Ya duracağım burada. Şundan dolayı duracağım. Yani yeni bir şey. Mesela shower'ı, buna shower'ı koyamıyoruz. Anladın mı? Baştan yapmak gerekiyor herhalde. Yapam, benim bulamadım o işi. Sadece bunu koymak istiyorum mesela. Olmuyor. Baştan herhalde yeniden inşa edelim. Neyse. Dur, çok horullamayın. Dur. Hor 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 hor. Evet, Dungeon Master güzel bir oyunmuş. Ben hoşuma gitti. Devam etmiyorum siz oynayın diye. Şu an Amazon'da bedava. Ee, belki isteyen olursa Türkçe yama diye yazsın. Ben bir Türkçe yama bakarım. Ama çok Türkçe yama ister mi bilmiyorum. Ee, bir tane kötü büyücü olan e, neydi adı? Zangdar'ın goblinlerle çalıştırdığı, goblinlerin işler yaptığı, sizin kurduğunuz bir meyha şey dungeon. Dungeon Yani zindan. Zindan. Evet, tam anlamıyla öyle diyebiliriz aslında. Yani bazı içeride bazı yapılar kuruyorsunuz. Bazı şeyler yapıyorsunuz. Güzel, beğendim. Dediğim gibi e, ileride belki raidler de güzel olur. Büyür de oyun. Eee Game Pass'teki oyun gelirse de ona da video çekeceğim efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, abone değilseniz abone olmanız beni mutlu eder. Bakayım bir, bir daha bakayım, bir refresh yapayım. Sorun çözüldü diye bir şey yazan olmuş. Yani öyle bir şey yazan olmuşsa olmamış. Sorun çözülmemiş. Sorunlar hep bizimle. Bay bay.